Balık yağımız en önemli ürünümüz bu. %75 balık yağı, %25 zeytinyağı içerir. İlk defa Eskimo'larda karşılaşıldı. Görüldü ki Eskimo'lar kalp krizi geçirmiyorlar, kalpten ölmüyorlar. Yapılan çalışmalarda somonla beslendikleri gözleniyor, yağlı balıkla. Ve balık yağının omega 3 balık yağı yağ asitlerinin 4 tane özelliği var. Antiinflamatuar, iltihap giderici, antioksidan vücudu temizleyici, antitümörel kanser engelleyici, antiaterosklerotik, damar açıcı, halk arasında damar açıcı olarak bilinir. Biz tıp doktoru olarak aterom plağını engelleyici, yani damarı tıkayan aterom plağını engelleyici, sklerozu engelleyici, yani damar sertliğini, sklerozu engelleyici özelliği vardır. En önemli özelliği de budur. Sağlıklı damarı görüyorsunuz. Aterom plağı oluşmaya başlamış, tıkamış. Bacaklarınızı besleyen damarlar tıkanırsa yürüme güçlüğü yaşarsınız. Uzun yolculuklarda kalça ağrısı yaşıyorsanız, hoplayıp zıplama ihtiyacı hissediyorsanız sizde dolaşım problemi var demektir. Bende vardı balık yağı kullanmadan önce. Beyninizi besleyen damarlar tıkanırsa felç olursunuz. Efendim düşüp bayılabilirsiniz. Allah göstermesin ölüme kadar gider. Kalbinizi besleyen damarlar tıkanırsa kalp krizi ve ölüm gerçekleşir. Her an patlamaya hazır bir bomba gibi büyüyor ama hastanın hiçbir şeyden haberi yok. Tek belirtisi vardır içeriden. Trigliserit ve kolesterol yüksekliği, lipoprotein A yüksekliği, yani kan yağlarının yüksekliği potansiyel kalp hastası olduğunuzu gösterir. Ama dışarıdan bir göstergesi vardır. Göbeğiniz varsa, yağınız varsa siz potansiyel karaciğer yağlanması ya da kalp hastasısınız demektir. Bakın tamamen tıkadı. Artık bu tarafa kan geçemez ve bunun beslediği bütün doku ölür. Şimdi yapacağımız deney bununla alakalı. Köpük bardağın yapısı aterom plağının yapısına benzer yapıdadır. A'sı örgüsel yapıdadır. Aterom plağını eritiyorsa balık yağı köpük bardağını da eritmelidir. Yani içindeki madde benzer bu yağ partikülleri, kan partikülleri, trombositler, kalsiyum A'sı örgüsel yapıda oluşu benzerdir. Onun için balık yağı bunu eritiyorsa aterom plağını bunu da eritmelidir. Şimdi burada 3 tane balık yağı var. Bizimkini de verin abi. Bunlar piyasada satılan balık yağları. İsimlerini vermeyeceğim. Fakat bunlar eczanelerde parayla satın alınan, en çok satın alınan balık yağı markaları. Bunun fiyatı 30 TL falan civarındadır. Yurt dışında üretilir. İyi diye verilir insanlara. Şurubunu çocuklara verirler. Şöyle göstereyim. İğneyle deliyorum. Kaynar suyun içine attım. Sıkıp attım. Ve balık yağı özgül ağırlığı sudan düşük olduğu için üstüne çıkar ve üstten eritmesi lazım. Bu ucuz diye 14 TL diye herkes bunu alır. Yaşlısı genci. Hekimlere de promosyon olarak bu geldiği için hep bunu kullanırlar. Şöyle göstereyim.
Posasını içine atıyorum. Bu bizim balık yağımız. 150 ülkede denetlenmiş balık yağıdır bu. Sıcak deniz balıklarından değil, soğuk denizlerin balıklarından elde edilmiştir. Arctic Sea, Kuzey Kutbu Denizi ismini taşır. Somon, sardalya, uskumru gibi yağlı balıklardan elde edilmiştir. Dünyadaki en iyi balık yağıdır ve en ucuzudur etkisine göre. Şöyle göstereyim. Bunun dışındaki jelatin de balıktan yapılmadır. Balığın kılçığından yapılmadır. Bunun içi de dışı da balıktır. Allah eksikliğini vermesin dediğimiz üründür bu. Bunun da posasını içine atıyorum. Evet, bakın sağlam köpük bardaklar. Bizimki hemen eritti. Ben bunu İstinye Devlet Hastanesi'nin kardiyoloğuna yaptım. Arkadaşımdır. Yemek yiyorduk. Bunlar bakın piyasadaki balık yağları. İz bile oluşmadı. Bu bizim balık yağımız. Benim doktor olarak bu işi yapmamın nedeni bu. O günden itibaren bizim balık yağının dışında balık yağı kullanmamaya ve kullandırmamaya başladı. Siyami Ersek'te benim yine bir kardeşim var. Burada Siyami Ersek'ten bir arkadaşımız var. Tanıyor kendisini. Geldi. O günden sonra bizim balık yağını kullanmaya başladı. Ve onun da gösterdiği bir şey var. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunu eritiyor. Peki şunu da söyleyeyim. Bunu eritiyor ama yani aterom plağını eritir ama damarlara zarar vermediği gibi, mide bağırsağımıza damarlara zarar vermediği gibi damarın elastikiyetini artırır. Ömrünü uzatır balık yağı. En önemli özelliği budur. Evet, 3 tane büyük çalışma var. Bir tanesini anlatacağım. Bir kez kalp krizi geçirmiş 2033 erkek hasta üzerinde yapılan çalışmada 2 yıllık takip sonrasında haftada 2 kez balık tüketen grupta ölüm oranı %29 daha azdır. Peki Türkiye'de balık yiyerek bunu sağlayabilir miyiz? Sağlayamayız. Çünkü Türkiye'deki balıklarda omega 3 yetersizdir. Sıcak deniz balığıdır. Soğuk deniz balıkları değildir Türkiye'deki balıklar. Örneği nedir? Karadenizliler hep hamsiyle beslenirler ama kalp onlardadır, romatizma onlardadır, kanser onlardadır. Çünkü omega 3 yetersizdir. Omega 3 indeksi 8 üzerinde olanlarda ani kalp ölüm riski %90 daha azdır. Bundan dolayı İngiltere Sağlık Bakanı halkını uyardı. Dedi ki aldığınız omega 3 miktarını 2 katına çıkartın dedi. Bakın İngiltere Sağlık Bakanı halkına omega 3 alın demedi. Aldığınız omega 3 miktarını 2 katına çıkartın dedi. İngiliz halkının hepsi omega 3 kullanırken, Avrupalıların hepsi kullanırken Türkiye'deki bırakın halkı, hekimlerimiz biliyorlar mı omega 3'ü? Bilmiyorlar. Bakın bu kadar kötü vaziyetteyiz. Peki halkımızda kim biliyor? Anneler biliyorlar. O da şöyle biliyor. Ben çocuğuma bunu kullandırırsam boyu uzar, doğru. İşte zekası artar, doğru. Bir tek bu yönü biliniyor. Başka hiçbir yönü bilinmiyor balık yağının. Amerikan Kalp Cemiyeti diyor ki kalp damar hastalıklarından korumak ve ani kalp kriziyle ölüm riskini azaltmak istiyorsanız günde 1 gram alın diyor. Günde 1 gram. Günde 1 gram demek bizim balık yağından günde 3 tane yutmak demektir arkadaşlar. Hepimiz alırız 3 tane.
Bakın bu seminerde, bu dinlediğiniz eğitimde her şeyi unutabilirsiniz ama bunu unutmayın. Bu sizin için hayati önem taşıyor. Çünkü iki kişiden birisi kalpten ölüyor. Bunu engelleyebilirsiniz. Türkiye'de insanlar 150-200 TL sigaraya para veriyorlar. Ayda 45-50 TL vererek kalp ölümlerini engelleyebilirsiniz. Kanser olma riskinizi azaltabilirsiniz. İltihaplı hastalıklara MS, efendim yakalanma, romatizma, romatoid artrit gibi hastalıklara yakalanma riskinizi azaltabilirsiniz. Hem kendinizde hem ailenizde. Otoimmün hastalıklar dediğimiz sedefmiş, efendim MS'miş, bu tür hastalıklara, ankilozan spondilitmiş, bunlara yakalanma riskinizi azaltabilirsiniz. Sadece basit bir balık yağıyla. Ama hastaysanız, ne mesela şeker hastasısınız ya da trigliseritiniz yüksek ya da başka bir hastalığınız var. O zaman altının altına düşmeyeceksiniz. Bakın, sağlıklı yaşamak için 3 tane alacaksınız. 1 gram ama hastaysanız 6 ve üzeri alacaksınız. 2 gram ve üzeri alacaksınız. Bakın trigliserit seviyesi yüksek olanlar 2 ile 4 gram arası almalılar. Yani 6 ile 12 tane arası yutmalılar. Balık yağı tok karnına alınır. Aç karna yararlanımı azdır. Çünkü safra enzimlerine ihtiyacı vardır salgılanmasına. Tok karnına alırsanız daha çok yararlanırsınız balık yağından. Kalp hastalıklarından korur, trigliserit seviyesini düşürür, damar sertliğini engeller. Kalp krizi riskini azaltır, ritim bozukluğunu giderir, kötüyü azaltır, iyiyi artırır. Kanın akışkanlığını sağlar balık yağı. Google taramasını, ismini bu sefer vereyim. Siyah Mersek'ten bir arkadaşım, Dilaver Öz, kardiyolog, uzman hekim. Benim kardeşim, benden yaşça küçük. O gösterdi. Abi dedi, balık yağının çok etkisi var ama kardiyolog arkadaşlarımızın bile çoğunun bilmediği bir şeye rastladık biz dedi. Nedir dedim. Biz dedi normalde stent taktığımız zaman dedi kişiye Coraspin, Plavix gibi kan sulandırıcı ilaçlar veriyoruz. Fakat çoğunda işe yaramıyor dedi. Çünkü vücut bunlara karşı direnç geliştiriyor dedi. Yani ilaç işe yaramıyor dedi. Ve çok ilginçtir dedi. Biz yeni keşfettik dedi. Balık yağı omega 3 bu ilaçlara direnci yok ediyor dedi. Nasıl yani dedim. Yani bunlarla birlikte verdiğimiz zaman işe yarıyor dedi. Bakın klopidogrel etken madde kan sulandırıcı olarak. Rezistans ne demek İngilizce? Direnç demek. Omega 3 balık yağı demek. Google'u bir tıkladı. Kaç sayfa çıktı? Görüyor musunuz? 7,5 milyon sayfa. 7 milyon 550 bin sayfa. İnternetle ilgili olanlar bunun ne demek olduğunu çok iyi bilirler. Bütün dünya bunu biliyor. Icını cıcını biliyor balık yağının. Ama Türkiye'de biz hakikaten ağlanacak haldeyiz. İnşallah insanları sadece para kazanmak değil işimiz. Türk insanını bilinçlendiririz de sağlıklı yaşamasına da faydamız olur. Balık yağının kullanılması gereken yerler iltihaplı bağırsak hastalıkları, ülseratif kolit, Crohn gibi yaralarla kaplı bağırsaklarda biz balık yağını tedavi edici olarak kullanıyoruz. Bunu tabii doktorlar yapabilir. Kalp damar hastalıklarında stent takıldı, bypass geçirdi, kalp krizi geçirdi mutlaka balık yağı kullanılmalı. Romatoid artritte balık yağı kullanılmalı. Şeker hastalığında, astımda, sedefte, cilt hastalıklarında, lupusta ve MS'te balık yağı kullanılmalı. Kullanılmazsa ne olur MS'te? Bu olur terminal dönem MS hastası. Arkadaşımın eşi, izniyle aldım resmini. Eğer balık yağı kullansaydı bu hale gelmeyebilirdi.
Romatoid artrit, eklemler ağrılıdır, şiştir, sabah tutukluğu vardır. Balık yağı uygun yüksek dozlarda, bakın bu önemli. Hastalıklarda uygun yüksek dozlarda kullanılır. Romatizma ilaçlarının iltihap giderici etkilerine sahiptir. Üstelik şimdiye kadar tespit edilmiş hiçbir yan etkisi yoktur. Profesör Doktor Ahmet Aydın. Yan etkisi yoktur. Bu cümle çok önemli. Siz ilaç alıyorsunuz günde 3 tane, 10 tane yutarsanız mide kanaması geçirebilirsiniz. 60 tableti birden bir anda yutarsanız ölebilirsiniz. Balık yağı alıyorsunuz 3 tane, eşinizle kavga ettiniz, sinirlendiniz, 10 tane yuttunuz. Daha iyi olursunuz. Tüm kutuyu yuttunuz 60 tane birden, en fazla ishal olursunuz, vücudunuz iyice temizlenir. Yani hiçbir şey olmaz. Neden? Çünkü bunda balıkta zeytin var. Gerçek balıkta gerçek zeytin. Balık yağı romatoid artriti 3 gram alınmalı. 9 tane. Arkadaşlar bunda 6 tane olmaz. 9 tane alacak. Tok karnı. O yüzden birisi sizden romatizma hastası ya anlattınız bana getir dedi bir tane. Bir tane falan vermeyin, bir kutu vermeyin. 60 tablet var. Ne yapar? Bitmesin diye bir iki tane yutar. Ondan sonra hiçbir şey yaramaz. Siz de suçlar. Sanki ondan para kazanmışsınız gibi. Seminere getirin, izlesin. CD'yi izletin. Eğitimi izletin. Bu eğitim CD'sini sadece benim ekibim kullanabilir. Benden kaynaklanan arkadaşlar. Çünkü bizim alın terimiz, emeğimiz bu. Siz kullanabilirsiniz. Diğer ekipler bu CD'yi kullanamazlar. Onlar da kendi işlerindeki doktorlarla bu tür şeyler yapabilirler. Eski burun olan balık yağı patent hakkı olmadan ilaç sanayine fahiş bir kar sağlamaz. Bu nedenle sanayi daha fazla kar getiren iltihap gidericilerin promosyonunu yapmaktadır diyor. Bununla ilgili yorum yapmayacağım. Astımda çok etkilidir. Astım hastalarında. Krizleri yok olanları biliyorum. İlaçlarını azaltanları biliyorum balık yağı kullanarak. Sedef hastalığında yine çok iyidir. Şeker hastalığında zorunludur balık yağı. Şeker hastalığında bacak kesilir, gözler kör olur, böbrekler gider. Çünkü damar harabiyeti vardır. Balık yağı damarı düzeltir arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Diyabette bozulmuş olan endotel fonksiyonlarını düzeltir. Damar yapısını düzeltir. İnsüline duyarlılığı artırır. Biz bunu teorikte biliyorduk. Pratikte de gördük. Bir arkadaşımız buraya gelmişti eğitime bir sene önce. Mehmet abi, Ispartalı benim hemşerim. Semineri izledi. Ben dedi hocam bu işi yapacağım dedi. Fakat dedi ben eğitmenim ve şeker hastasıyım dedi. Ben ne kullanmalıyım dedi. Şunları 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 besin tamamlayıcısı olarak kullan abi dedim. Balık yağını günde 6'nın altına düşmeden kullan dedim. Bir senedir günde 6 tane balık yağı alıyor düzenli olarak. Geçen ay Siyami Ersek'te bir doçent bir arkadaş anjiyo yapmış. Demiş ki sen şeker hastası olamazsın demiş. Anjiyodan sonra. Neden demiş? Senin damarların sağlıklı demiş. Yani şeker hastalarının damarlarının içi pürüzlüdür arkadaşlar. Kılçık gibi. Endotel yapısı bozulmuştur çünkü. İncedir, sertleşmiştir. Senin damarların elastikiyetini kaybetmemiş demiş. Sen ne yapıyorsun demiş. Balık yağı kullanıyorum. Türkiye'deki balıklar değil değil mi demiş. Değil demiş. Amerika'dan geliyor. Peki demiş bu balık yağını sana kim kullandırıyor? Doktor bir arkadaşım demiş. Git o doktoru alnından öp demiş. Geldi beni alnımdan öptü Mehmet abi sağ olsun. Ama çok ilginç bir şey daha söylemiş. Ben size diyorum ya doktorların %90'ı bilmiyor. Hem kendi tecrübemden biliyorum. Hem de o doçent arkadaş demiş ki bizim doktorlarımızın %90'ı balık yağını henüz bilmiyorlar. Bu çok demiş üzülecek bir şey. Yani omega 3'ü bilmiyorlar demiş Türkiye'de. Hamilelerde Mutlaka veriyoruz. Hamilenin düşük riskini azaltır. Psikolojik modunu destekler. Anne karnındaki bebeğin beyin ve göz gelişimini destekler. 1 yaşından itibaren çocuklarda balık yağı kullanıyoruz. 1 yaşından itibaren. Zaten 1 yaşından önce anne karnında olduğu için ya da işte annenin sütünden alıyor. Umbilikustan, göbek kordonundan alıyor. Anne alıyor çünkü. 1 yaşından itibaren veriyoruz. Nasıl vereceksiniz? İğneyle delip yoğurduna sıkın ve yedirin. Çocuğun hem zihinsel hem bedensel gelişimini destekler balık yağı. Hiperaktif çocuklarda balık yağı verin, akıllandığını, uslandığını görürsünüz. Boy uzamasında etkilidir. Kilo verdirir aynı zamanda kilolu çocuklarda balık yağı verirseniz. Fokus, odaklanmada çok etkilidir arkadaşlar. Televizyondan başını kaldırmıyor, bilgisayardan başını kaldırmıyor. Balık yağı verin, odaklanabildiğini, artık ders çalıştığını görürsünüz. Öğretmeni de fark eder, size söyler. Zayıf olan çocuklarda mutlaka balık yağı kullanın. <coughs> Bizim Ali Bey'in oğlunun 9 zayıf vardı. 2 ayda zayıflara 9'dan 5'e düştü. Öğretmen panik halde Ali Bey aramış. Bu çocuğa ne yaptınız? Format mı attırdınız demiş. Bu denli güçlü ürünlerdir. Psikiyatride mod üzerine direkt etkilidir. Majör depresyon, bipolar bozukluk, panik atak ve şizofrenide balık yağı kullanılmalıdır. Balık yağı kullananlar ortalıkta mutlu mutlu dolaşırlar. Bir kişi sebepsiz gülümsüyorsa ya balık yağı kullanıyordur ya da delidir, uzak durun. Santral sinir sistemindeki iletiyi destekler. Alzheimer hastalarında işe yaramaz, başta yakalamalısınız. Hafıza kaybı başladığı zaman kullanmalı. Alzheimer olduktan sonra işten geçmiştir. Meme, kolon ve prostat kanser riskini azaltır. Bizim 5 tane antitümörel ürünümüz var. Kanser olmamak için de kullanın. Allah göstermesin kanserseniz normal tıbbi tedavinin yanı sıra bunları da alın. Besin tamamlayıcısı var. Nedir bunlar? Bir tanesi arı sütüdür, royal jelly. Bir tanesi arı propolistir. Bir tanesi balık yağıdır. Ve bunlar tıbben kanıtlanmıştır. Bir tanesi koyu kırmızı meyvelerdir, pomestin. Bir tanesi aloe vera'dır. Balık yağı kilo aldırmaz, verdirir. Çok zayıflarda kilo aldırır, kas dokusunu destekler, kilolularda kilo verdirir. Çok zayıfsanız balık yağı alın, toparladığınızı görürsünüz. Kiloluysanız balık yağı alın, eridiğinizi görürsünüz. Çünkü yağ eritir. 68 tane obez hastada yapılmış deneydir. Omega 3 alanlar yarım saat egzersizle rejim yapmadıkları halde 2 ayda 2-3 kilo verdiler. Ayçiçek yağı alıp egzersiz yapanlar kilo veremedi. Balık yağının egzersiz sırasında kaslara kan akışını artırarak yağ yakmayı hızlandırdığı kesinleşti. Çok ilginç bir şey anlatacağım. Benim çok sevdiğim 4 tane kayınbiraderim var. Sacit bir tanesi. Çok severim kendisini. Öğretmendir. Eşi de öğretmendir. Eşi bir gün apar topar hastaneye kaldırdılar. Bundan 4-5 ay önce. Ne olmuş biliyor musunuz? Şah damarı diyorsunuz ya siz. Karotis communis diyoruz. Onun o tıkanmış. Ve açamadılar. Yani felç oldu. Arkasından yavaş yavaş toparladı. Yavaş yavaş hafıza gitti. Konuşmaya yavaş yavaş başladı. Kelimeleri telaffuz edemiyordu, hatırlayamıyordu falan. Şu anda öğretmenlik yapmıyor.
Tabii Sacit de eşi de benim distribütörüm aynı zamanda. Yani ürünleri iyi biliyorlar eğitimci oldukları için. Ve doktorlarına sormadan balık yağına başladılar. Sacit maddi sıkıntısı olmasına rağmen ilk 2 ayda günde 9 tane balık yağı yutturttu. 3. ve 4. ayda 6'ya düşmek zorunda kaldı. Ve hala 6 olarak devam ediyorlar yanlış bilmiyorsam. 5. ay bu. Arkadaşlar doktorun söylediği, oradaki profesör arkadaşımızın söylediği şey Cerrahpaşa'da 2 sene açılmasını kesinlikle beklemeyin çünkü anjiyo ile denedik olmadı. 2 seneden sonra belki ufak bir ihtimal açılabilir demişler. 4. ayın sonunda olamaz böyle bir şey demiş. Çünkü damar %70 açılmış. Bunu niye anlattım? Çünkü kayınbiraderim burada. Dediklerimde hata var mı abi? Belki yanlış aktarmış olabilirim. Aynen böyle olmuş bakın. Yani biz bunları pratikte yaşadığımız için ama biz ilaçlara saplanmışız. Tam ilaç kullanıyoruz zaten. Zorunda olduğu zaman zaten ilaç kullanmak zorundayız. Ama neden doğal destek ürünlerini de devreye sokmuyoruz? Doktorlar bu işin içerisine girmezlerse şarlatanlar bu işin içerisine yer alırlar mı almazlar mı? Alırlar ve insanlar istismar edilir arkadaşlar. Önemli birkaç hususu belirtmek istiyorum. Çünkü daha önceki sunumlarımda bunları sanıyorum söylemedim. Birincisi, balık yağları iki türlüdür. Etilester formatında olanlar, trigliserit formatında olanlar. Etilester formatında olanlar asidik yapıdadır. Trigliserit formatında olanlar trigliserit yani yağsı yapıdadır. Balık yağının en önemli kullanılma nedeni aterom plaklarını eritmek, damarlardaki yağ partiküllerini yok etmek, damarları açmak, karaciğerdeki yağlanmayı gidermek, trigliserit yüksekliğini indirmek, kötü yağı azaltmak, LDL'yi, HDL yani High Density Lipoprotein dediğimiz iyi yağı artırmaktır. Trigliserit formatında olanlarda bunu yapmak mümkün gözükmemektedir. Etilester formatında olanlar asitik yapıda olduğu için pis yağ eritmektedirler. O yüzden en büyük firmalar, en güçlü firmalar, en kaliteli balık yağı üreten firmaların balık yağlarının hepsi etilester formatındadır. Yani asitik yapıdadır. Bunların isimlerini vermek istemiyorum ticari anlam taşımasın diye. Araştırırsanız zaten bulursunuz. Bana da ulaşabilirsiniz. Onun dışında etilester formatında olan balık yağını en çok biz işte trigliserit yüksekliğinde kullanıyoruz. Günde 2 ile 4 gram arası kullanıldığında, yani EPA-DHA olarak, etken madde omega 3 olarak söylüyorum, düzenli kullanılırsa trigliseriti düşürdüğümüz, işte pis yağları erittiğimiz, damarların açabildiğimizi görüyoruz ki ben bunu daha önce de anlatmıştım kendi yakınlarımda da pratik olarak da yaşadık biz bunu.
Bunların tabi kullanıldığında Ator, Lipitor gibi statinleri normalde kullanıyoruz tıpta biz. Bu yan etkisi çok yüksek olan bu ilaçlardan insanları kurtarabiliyoruz balık yağı yüksek dozda kullanıldığında, doğru balık yağları kullanıldığında. Tabi burada balık yağlarının yapılışı ile ilgili etken madde de önemli. Yani hangi balıklardan elde edildiği de önemli. Ve de balığın neresinden elde edildiği önemli. Çünkü birçok balık yani görüyoruz, soğuk deniz balığı diyor. Tamam, bu güzel soğuk deniz balık olması. Çünkü sıcak denizdeki balıklarda EPA-DHA yok denecek kadar az. Bunu daha önce söylemiştim. Balık yiyerek yerine koyamazsınız. 17 kilo hamsi yemek gerekir demiştim. 1 gram EPA-DHA almak için. Bizim 3 kapsülden aldığımız EPA-DHA'yı. Soğuk deniz balığı olması lazım ama soğuk deniz balıklarından elde edilmektedir diye iyi diye alınan balık yağlarında prospektüsünü okuduğumuzda hangi balıklardan ve neresinden elde edildiği çoğunda yazmıyor. Araştırdığımızda bunların balığın karaciğerinden elde edildiğini görüyoruz. Morina gibi balıkların. Bunlar da A ve D vitamininden yoğun olduğu için toksik, yani karaciğer için zararlı anlam taşıyor. Yazında kullanılamaz bunlar. Ayrıca trigliserit yapısındaki balık yağları ile ilgili yine söyleyeyim. Yağ formatında oldukları için kilo da alabiliyor ama etilester formatında olan balık yağlarını kullananlar kilo veriyorlar, pis yağlar eridiği için. Özellikle somon, sardalya, uskumru ve soğuk deniz hamsisinin gövdesinden elde edilen balık yağlarını tercih etmek gerekir. Bu tür balık yağlarının gövdesi kullanıldığında soğuk denizlerdeki balıkların en iyileri bunlardır. Bir kapsüle en fazla 375 mg sığdırılabilmektedir EPA-DHA. Yani aldığınız balık yağında prospektüsünde neyden elde edildiğini bulamadınız, miligramına bakın. 375 mg'ın üzerinde EPA-DHA varsa bir kapsülde, tek kapsülde, muhtemelen bilin ki o balık yağı balığın karaciğerinden elde edilmektedir. Çünkü gövdeden elde edilen EPA-DHA 375'in üzerinde kapsüle konulamamak. Klopidogrel, yani kan sulandırıcı ilaç kullananlar da bir süre sonra vücutta direnç gelişmekte ve ilaç kanı sulandırmamakta ve bu yüzden de işte ölümler gerçekleşmekte, pıhtı atmakta ya da damar tıkanmakta. Balık yağları yani omega 3'ler kan sulandırıcılarla birlikte kullanıldığında vücudun kan sulandırıcılarına karşı direnç geliştirmesini engellediği kesinleşti çalışmalarda. Bu da çok önemli. Akıllı olan herkes doğumdan ölüme kadar balık yağı kullanmalıdır. Zaten bunu biliyoruz artık. Amerikan Kalp Cemiyeti diyor ki günde 1 gram alın diyor. Günde 1 gram EPA-DHA herkes almalı. Yani bebeklikten başlayıp ölene kadar herkes kullanmalı. Ayrıca anne karnındaki çocuğa da anneye yutturarak, hamile olan anneye yutturarak balık yağı verilmeli. Daha sonra sütten geçiyor zaten. Sağlıklı yaşamak ve yaşlanmak için gerekli doz günde 1 gram, yani 1000 mg EPA-DHA'dır. İyi balık yağlarının köpük bardağı eritmesi gerekir. Çünkü etilester formatında, asit formatında oldukları için pis yağı nasıl eritiyorlarsa, aterom plaklarını nasıl eritiyorlarsa Köpük bardağı da eritmeliler. Çünkü köpük bardağın yapısı aterom plağının yapısına benzer yapıdadır. Moleküler olarak değil, ağsı örgüsel yapısından dolayı bahsediyorum. Yoksa etken madde farklıdır. Tabii ki aterom plağında işte eritrositler, lökositler, yağ partikülleri birçok şey rol oynamakta. Öbürü ise başka bir şey ama ağsı örgüsel yapısından dolayı köpük bardağı sıcak su koyup üzerine iğneyle de balık yağını sıktığınızda üste çıkıp üstten eritiyorsa o balık yağı iyi balık yağı olma ihtimali fazladır. Eritmiyorsa da azdır, yani etken madde azdır ya da trigliserit formatındadır. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Omega 3 yağ asitleri vücut sağlığımız için olmazsa olmaz gerekli maddelerden biridir. Çünkü vücudumuzda yapılamayan maddelerden biridir. Mutlaka dışarıdan besinlerle mutlaka almamız gerekir. Daha anne karnındaki bebekten itibaren faydaları başlar. Özellikle zihin gelişimi için, bebeklerin zihin gelişiminde yeri doldurulamayacak bir maddedir omega 3 yağ asitleri. Çünkü beynin temel yağ asidi kaynağıdır omega 3. Onun için ileriki yaşantımızda beynimizin sağlıklı gelişmesi için, IQ düzeyimiz için, entelektüel fonksiyonlarımız için mutlaka gereklidir. Annenin omega 3 yağ asitlerinden zengin beslenmesi, daha sonra da emzirme döneminde de gene annenin omega 3 yağ asitlerinden zengin besleyip anne sütüne çocuğun geçmesini sağlamak, çocuğun ek gıdalara başladığında da yine omega 3 yağ asitlerinden zengin beslenmesini sağlamak, çocuğun tüm hayatı boyunca zekasının, beyin gelişiminin ve IQ düzeyinin ileri düzeyde olması için mutlaka gerekli bir madde. Omega 3 yağ asitlerinin kanseri önlediği kesin olarak tespit edilmiş bir madde. Yine kalp krizi geçirme riskini azaltır. Vücutta zararlı trigliserit düzeylerinin, kan yağlarından trigliserit düzeylerinin azalmasını sağlar. Yine kötü yağ asitleri olan LDL'nin düşürülüp iyi kolesterol olan HDL'nin yükselmesini sağlar. Yine kemik sağlığımız için, sağlıklı kemiklerimizin olması için yine omega 3 yağ asitleri gereklidir. Özellikle romatoid artrit gibi romatizmal hastalıklardan korunmasında ve tedavisinde çok etkili olduğu bulunmuştur. Göz hastalıklarının birçoğundan korunmamızı ve tedavisini sağlar. Yine diyabet, yani şeker hastalığının önlenmesinde çok önemli fonksiyonları vardır. Temel fonksiyonları koruma ve tedavi anlamında bu hastalıkları sayabiliriz. Ama tabii piyasada birçok balık yağı var. Bu balık yağlarının da gerçekten hangi balıklardan elde edildiği önemli. Civa ve arsenik gibi ağır metalleri taşıyıp taşımadıkları önemli. Özellikle derin su balıklarında ve soğuk denizlerde yaşayan balıklarda omega 3 yağ asitleri çok fazla bulunuyor. Bir de balığın neresinden balık yağı elde edildiği önemli. Şimdi iki tane balık yağı kaynağı, omega 3 yağ asidi kaynağı var balıklarda. Bir balığın vücudundaki normal vücut etinden elde edilen, bir de karaciğerinden, balığın karaciğerinden elde edilen. Şöyle bir özellik var. İkisinde de omega 3 yağ asidi bol miktarda bulunmakla beraber balık karaciğerinden elde edilen omega 3 yağ asitlerinde A ve D vitamini çok yüksek miktarlarda bulunuyor.
Onun için A ve D vitamini gereksiz yere A ve D vitamini yükü oluşmaması için vücutta, onun için vücudundan elde edilen balığın gövdesinden elde edilen etten elde edilen omega 3 yağ asidini tercih edebiliriz.
Omega 3'ün yaşı yok. Bir, herkes alabilir. İki, yazı kışı yok. Böyle hanımların arasında böyle dedikli laflar dolanıyor. Yazın alınmazmış. Niye yazın alınmaz? Yani diyelim ki Antalya'da oturanlar hiç omega 3 yutmayacaklar mı? İhtiyaçları yok mu onların? Afrika'dakilerin ihtiyaçları öyle bir şey yok. Yazı yok, kışı yok omega 3'ün. Çocuğu yaşlısı yok omega 3'ün. Desteğini alabilirsiniz. Çünkü omega 3 var. Ağır metallerle kirlenmiş balıkların yağlarından elde ediliyor. Ucuz. Omega 3 var. İçindeki ağır metaller neredeyse çok ince ekstraksiyon yöntemleriyle, moleküler ekstraksiyon yöntemleriyle temizlenmiş, pahalı.
Evet.
Yani ucuz omega 3 alacağım derken boşuna zehir alabilirsiniz.
Zarar
Fayda almayabilirsiniz ya da fayda yerine boşuna placebo etkisi olur. Boşuna yutarsınız. Omega 3 alırken bir, nelere dikkat edeceksiniz? Kutuyu elinize alacaksınız. Fiyattan önce içeriğine bakacaksınız. Çünkü balık yağı diye aldığınız şeyin içinde A vitamini de var, D vitamini de var, omega 3 de var. Hedefiniz hem A vitamini hem D vitamini hem enerji kaynağı hem iştah açsın hem de omega 3 ise balık yağını yutun, omega 3'e bakmayın. Ama hocam ben omega 3'ü daha önemsiyorum diyorsanız ki bence önemseyin ve zor olanı, önemli olanı, birinci sırada olan odur. O zaman kutunun üstüne bakacaksınız. Bunun içinde ne kadar omega 3 var? Omega üzerinde yazıyor. Fish oil 1000 miligram, ekstra süper 1200 miligram, palavra içinde 100 miligram, bazen o 1000 miligramın yani 1 gramın onda biri omega 3 olmuyor. İçindeki toplam omega 3 miktarı, yani tekrar biraz önce söyledim, DHA ve EPA. Günde bir kapsül alacaksanız en az 300 miligram DHA ve EPA olması lazım içinde.
Üstü olacak.
Üstü olacak. Yani depresyon için alıyorsanız miktarın 1000'in üstüne çıkması lazım. Ama çocuk büyüsün, hamileyim alıyorum, 300'ün üstü iyidir. Ben kalp krizi geçirdim, kalbimi korumak için alacağım. Bana göre 500'ün üstüne çıkmak lazım. Kilo aldırır mı? Bu da çok konuşuluyor. Hanımlar arasında böyle bir dedikodu var. Hayır, zayıflatır. Kesin. Omega 3'ün bir kapsülü 10 kalori eder. Ha, kalori olarak değeri dışında bir değer yok. 10 kalori nedir? Bir zeytin. Bir zeytin yiyorum günde zayıf kilo alıyorum diyen var mı içinizde? Yok.